Selam arkadaşlar, bugün Ali yanımda, dur çarkı kapanacak şimdi çark. Ee, arkadaşlar çime yatma, dur, e, masaya yatma, e, kedi sevme, twerk atma, duvar kırma ve mal diye bağırma var. E, bunları çevireceğiz. üç tane Ali, üç tane ben yapacağız.
Evet arkadaşlar.
Evet, ilk ben yapacağım. Ee,
Ve arkadaşlar bu kanala abone olup like atmayı unutmayın ve benim kanalıma da abone olun.
evet. Bu arada Ali'nin de kanalına abone olun.
Ali Mutlu iki yüz elli yedi.
Messi. Ay Messi değil mi?
O takma adı.
Ha.
Gerçek adım Ali Mutlu iki yüz elli.
Tamam, çevir göster buraya.
Tamam. İlk arın için çeviriyoruz.
Benim, benim. Bakalım ne gelecek. İnşallah twerk. Ya ben kaç kere twerk attım. Çimin içine oturduk zamanda. Ne geldi? Masaya yatma da gelmesin ya. Hepsi kötü bence.
Masaya yatma geldi.
Duvar, duvar gelsin, duvar.
Yok, masaya yat. Duvar kırma.
En sevdiğim.
Ay en güzeli.
<laughs> Arkadaşlar bildiğiniz gibi duvar kırmayla da anımız var.
Ben sana.
<laughs> Oha. Arkadaşlar biri beton kırmış ama sessizce kıralım. İleride abiler var. Bakın şurada ayağı var. Elle kırsam. Vurma sen vurma. Bunu kırmak çok eğlenceli arkadaşlar. Bakın yapboz gibi. Ya elle kıracağım. Dur dur. Abi dur vurma. Arkadaşlar bakın şuraya alsam. Oha oha.
<laughs> Dur, bunu at, fırlat.
Bir dakika dur. Çok eğlenceli. Hani bir de orayı sen de çek hadi.
Dur.
Ben vuruyorum. Çık.
Aha, oy.
Dur dur. Ya ben vuracaktım oraya. Tamam hadi gidiyoruz. Yeter. Ah, ama çok güzel ses. A S M R gibi. Hadi gel gel gidiyoruz. Evet arkadaşlar, sıradaki görevimiz Ali'ye, çevir bakalım.
Çeviriyoruz.
Zaten çok gözükmeyecek. Yani iki, ikimize bakma zaten ters gözükecek. Oraya bak sen de, ben de buraya bak. Ne geliyor? Duvar kırma geldi.
Twerk geldi, yok.
Twerk mı?
Evet. Evet.
<laughs> Hadi.
<laughs>
Ben atıyordum. Hep sen beni çekiyordun. Hadi şimdi ben seni çekeceğim. Ama dur abiler. <laughs> Hadi ya hadi. Tamam bak saniye koyak. E, üç saniye. üç saniye.
Bir.
Hayır oğlum bir ne?
Bir. <laughs>
Şöyle yapacağım, bir çek. Hadi üç.
Aa, hayır, bir.
İyi tamam hadi bir.
Tamam.
Ama hızlı yap. <laughs> Bu ne? Sıçıyor mu?
Yaptım, evet.
Bir. Ya keşke çıkarsaydık öbürlerini çarktan. Neyse.
Bir şey olmaz, o çıkarsa.
Bu arada bugünkü videomuz yok. Ya var, doğru var. Aslında biz altıda Ali Emir'le video çekecektik. Kedi sevme mi geldi bana? Bana bir şeyler geliyor lan. Hadi çime mi geçecek?
Şimdi gel. Yok, kedi sevmiyor.
Yok, kedi sevme. Tamam ama yabancı kedi arkadaşlar. E, çünkü bizim tanıdığımız Dzeko var bildiğiniz gibi. Onu çok rahat severim ben. Ama Ali'nin anısı var. Bu görev aslında Ali için.
Kedi orta parmağımı.
Abi var abi. Yedi. <laughs> Yedi aynen. Gel cici yapalım kedi. Ama kaçarsa bu arada şey yapmam yani. Çünkü kaçıyor, istemiyor bak.
Tamam.
Bunların hepsi kaçak. Bir tipler. Gel buraya. Gel cici seveceğim.
Dur, sessiz yap.
Üç tane var oğlum.
Bak söz sessiz.
Orada da kedi var. Gel cici gel.
Sakin.
Bunu bu tanıdık mı? Kim bu? Gel. Cici cici. Ama elime diken battı ya. Yoksa ben sever. Oğlum bu ne? Ayı gibi. <laughs> Dombik. Buna dombik olsun gel. Cici. Dokunsaydı. Lan ne yapıyorsun? Sana kedi korkuşa bak. Dombik göbeğinden yürüyemiyor ki. Çekiyor. Hayır gör sen çekmiyorsun. Gel cici gel.
Kaçtı ya. O, o dombik haliyle buradan nasıl girdi lan?
Onu ben de bilmiyorum da. Başka başka başka. Kedi yok lan. Aha. Sen. Şu kediyi seveceğim.
Benim ödevim yok.
Benim de yok. Biz video çekiyoruz. Gel cici. Gel cici. Bu beni ısırır ha. <laughs> Ya ben buna korkuyorum. Çok bebek bu da ama bu, bu da bu da benden korkuyor. Ben ondan korkuyorum.
Ya bence bu tam bunu es geçelim.
Tamam. Ee, onun yerine ne yapak, gel bir şey yapak. Arkadaşlar biz bir şey bulup gelelim. Evet arkadaşlar çok saçma bir görev olan sandalyenin üstüne çıkıverdi. Ama bu sandalye çıkarsam düşerim, o yüzden ben buna çıkacağım. Bu arada ben bunu kırarım. Oo bu sallanıyor arkadaşlar. Arkadaşlar buraya da hatırlayanlar hatırlar, bakın kral. Ya bu da çıkıyor, sen çıkma. Arkadaşlar burada hatırlarsanız lahmacun gömmüştük. Bunu, bunun burada ikincisi gelirse o video yirmi dakika gelmiş. O soğanları yiyeceğiz. Eğer ikincisi gelir. Hadi gel. Şimdi Ali için çeviriyoruz. Hadi gel burada çevirelim. Burası güzel mekan. Ben böyle çekiyorum. Burada çekiyorsam. Geriye çime oturma var. Maldi.
Masaya at mal ya.
Bir de maldi.
Bıçık kedi sevme.
Ya şunları silelim ya.
Tekrar.
Kedi sevmeyi sil. Twerk'ü sil. E, duvar kırmayı sil. <clears throat> La bu ne? Dur. Ya hadi ya. Evet arkadaşlar Ali için ya çime e, oturacak ya masaya yatacak ya da neydi?
Mal diye bağır.
Evet. Ama <laughs>
Çime oturacağım.
ya hayır ben çime oturmak istiyordum. Tamam.
Evet.
Arkadaşlar bu arada Tim hadi git.
Tim.
Arkadaşlar burada Oo, orada abi var. <laughs> Altıma sıçıyorum. Oğlum bu ne la? Burada hamak varmış ha burada. Arkadaşlar bu ne boyum kadar.
Nerede hamak?
Şurada herhalde bak ip vardı orada bak şu. Şu ben şeyi de çıkarım çimi. Ee, masaya yat veya mal diye bağır geldi bana da. Yalnız ben mal diye bağırırsam bu abi beni döver. O zaman öbür tarafta bağırırım ben. Nerede bağıracağımı söylememiş. Arkadaşlar şimdi bak ama en ben, ben seçeceğim bak. En çok çim olan yere oturacağız. O zaman şuraya geç. Ya da şu ortaya boşluğa.
Oturuyorum.
Ya tam oturma da çok işte. Böyle keko oturuşu yap. <laughs>
O, onun bu diken atladı.
Ali sıçıyormuş gibi görünüyor. Arkadaşlar bu arada burası bayağı güzel. Bu Al sen saklambaç oynayak mı? Saklambaç.
Oynarız.
Arkadaşlar bir şey <laughs> şöyle sallanıyor lan.
<laughs> Bu ne ya? <laughs> Hadi bak bunu ben çevireceğim. Ya bu ne, ellerim diken oldu, bok oldu, bir şey oldu ya. Şimdi bak kendim için çeviriyorum, ya mal diye bağıracağım ya da masaya yatacağım inşallah.
İnşallah mal gibi.
Valla ben şu an onu istiyorum, masa çünkü bayağı pis gibi. Bilmiyorum. Masa çok kötü, bana mal diye bağırıyor.
Aha. <laughs> Abi seni dövecek.
<laughs> Ben bu tarafa gidiyorum, bay bay. Kaç. <laughs> Bu taraf. Ne, ne yaptın? Kendi kendine düşüyor. Bari <laughs> ya ben. <laughs> Yukarıdan biri bakıyor. <laughs> Orada abi var. Annemden neyse de abi var. Tabii kedi var. Ben malım. Bütün mahalle duydu sesimi. <laughs> Hadi sen de masaya atacaksın şimdi. Seçenek. <laughs> Bence bu arada e, Hasan Şadoğlu'yla çünkü e, o daha şey.
<laughs> Ben bunu...
E, hatırlıyor musun? Takılıp düşmüştün.
Hayır, masaya yatarsam ben kırılır.
Kırılır. Ama ben yatmıştım bir kere. Ben yat dediğim şey olmadı. Sen kaç kilosun?
otuz beş.
otuz beş mi? Sen sinek misin oğlum? Ben elli üç kiloyum.
Al, yattım.
<laughs> Hadi iyi geceler, bay bay.
Geceler büyü.
Acaba oyun mu oynasa? Şimdi saklambaça mı geçsek videonun içinde?
Tamam.
Tamam. E sen bunu git koy. Ben arkadaşlar anlatayım mevzuyu. Git bağıma ver bunu.
Ne koyayım?
Koş.
Ner- nereye koyayım?
Bağıma bağıma ver.
Tamam koyuyorum.
Arkadaşlar e, saklambaç oynayacağız. E, iki tur oynayalım. Bir Ali ebe olsun. <laughs> Bir ben ebe olayım da. <laughs> Ayağıma girdi. Şimdi Ali'yi korkutalım mı? Ali'yi kork... Arkadaşlar. Ali nerede? Ali nerede? Ya gördü beni ya. Seni, seni korkutacaktım. Bir sen ebe ol bir ben olayım, tamam mı? Neredesin? <laughs> Ee, ilk ben ebe olayım. Tamam mı?
Hayır şöyle olsun bu. Bak. Ebe yerimiz neresi olsun söyleyeyim mi?
Bu ağaç olsun. Bu ağaç. Şu.
Tamam.
E bak ilk ben ebe olayım.
Tamam.
Ama bak şöyle ebeleme, sen mesela sobe yaparsan çünkü bura çok büyük olduğu için rahat sobelersin. Şöyle olsun. Sobeleme olmasın. Mesela diyeyim ki ben seni görüyorum ya, ben, ben sana dokunursam ben kazanayım.
Hı, tamam.
Ee, eğer e, ne olursa sen kazan. E, ta, e, bulamayıp süre olsun.
Bulamazsan beni. İki dakika.
Tamam iki dakika yani. Tamam ben saymaya başlıyorum. E, ben sana bitti deyince şey yapacağım hadi.
Tamam. Buraya say. Buraya doğru say.
Tamam bura.
Hayır buraya doğru.
E ben tamam. Ben seni gördüğümde ben sana dokunacağım.
Tamam.
Dokunursam kazanırım. Hadi bay bay. <laughs> bir, iki, üç, dört, beş. elliye kadar sayıyorum. Dükkan yok. on üç, on dört, on beş, on altı. Arkadaşlar ne yapıyoruz? Like atıp abone olun. yirmi, bir, iki. <laughs> Saymayı unuttum. yirmi. <laughs> Sayım yirmiden bire geçiyorum. birden otuza geçiyorum. Sağım solum sabe saklamayan Ali.
Dükkan yok. Neredesin? Kaçma. Dükkan içi yok demiştik arkadaşlar. İnşallah dükkanın içinde değildir. Vallahi söylüyorum ben bu çocuğa. Benim Ali'ye dokunmam lazım. Anne videodayım, olmaz. Arkadaşlar Ali nerede? Ali sandım abi. Ne oluyor ama? Ali piçi bir yerde saklanıyor. Ama inşallah dükkan içinde değil çünkü dükkan içi yok. Ali yok. Ali yok. Ali yok. Ali yok. Kesin o dükkan içinde var ya. O dükkan içinde mesela. Ne yapıyor oğlum bu? E bütün bahçe bitti. Ben bir dükkan içine gireyim. Arkadaşlar bulamıyorum Ali'yi. Dükkan içi yok bu arada Ali. Nerede la bu? Ya sen kesin tuvalettesin. <laughs> Ya kendini kilitlemişsin. Ya Ali hadi. Dükkan içi yoktu. Allah'ım yarabbim arkadaşlar bu kendini buraya kilitlemiş. Hey.
İki dakika doldu mu?
Ya oğlum dükkan içi yoktu ki. Dükkan içi yok. Dükkan içi yok dedim ya sayarken.
He?
Sayarken dükkan içi yok dedim ya. Arkadaşlar Ali dükkan içine saklanmış. Dükkan içi yoktu. İkimiz de puan alamadık. Şimdi Ali ebe olacak. Hadi git. Say.
Tamam, buraya sayayım mı?
Hayır hayır ora.
Buraya sayayım, buraya.
Hayır hayır.
Buraya sayayım.
Dükkan içine girmek yok arkadaşlar. Ona göre oynayacağız biz Ali ile. Gir bakalım. Başladı. Bana bakmaz inşallah. Ben şöyle gidiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar ben çimlerin içine gireceğim. Ali acaba beni görebilecek mi? <laughs> Böyle. Ha beni gördü ki beni gördü. Arkadaşlar Ali sayıyor.
Arın dikkat et, araba var arkanda.
Böyle gitti arkadaşlar. Beni yüksek ihtimal çimin içinde gördü. Ama ben böyle gideceğim.
Gidiyoruz. Nerede acaba? Ya beni gördü. Gelme. Hayır oğlum, sopa yok dedik ya, bana dokunman lazım. Ya. Bu arada bir dakika kaldı. Ya arkadaşlar ben de verecek. Ben koşamıyorum ki. Hadi böyle. Arkadaşlar. Oh. Sen beni challenge'ında gördün değil mi? Ha?
Yok.
Nasıl yok? Challenge neydi ben?
Hı.
Sen beni gördün sanıyorum, o yüzden çıktım. Neyse sen bu video bu kadar olsun.
Şuraya atayım mı bunu?
At at abiler var. Tamam oğlum. Hadi gel. Oğlum çocuk.
Ben sesini kestim.
Şimdi mi?
Hı hı.
Abi babamın filmi bitmemiştir ya. Değil mi? Hey sonra.
Bitti diye görmüştüm en son.
İyi hadi o zaman bay bay.
Evet arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayın. Benim kanalıma da abone olmayı unutmayın.
Bye.
<laughs>
<laughs>